Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Taha. Diğer videoda sizlere rozetlerle beraber nasıl level atlarsınız buradaki gibi onu göstermiştim. Bugünkü videomuzda sizlere buradaki Kokato, benim nickim bu arada. Nickimin telif hakkı <laughs> gibi bir şey de buradan aldım. Yakın zamanda onları da göstereceğim. Bu My Nickname ne işe yarıyor. Hani görüyorsunuzdur bazı hesaplarda böyle Kokato yazar veya kendi nickinizin başka adamların mesela nicki yazar burada. Bunlar aslında yapmanız gayet kolay ve gayet ucuz ve kolay oyunlarla yapıyorsunuz. Ben bunları yani bu videoda size onları göstereceğim. Arkadaşlar şimdi yapmanız gereken sadece buradan Zup serisini satın almak. Yani Zup nedir? Çok kolay, basit bir oyun. Yani size şöyle söyleyebilirim. Bakın videoda da belli oluyordur. Mesela bak buradaki topları patlatarak bu mavi topu buradaki yeşil topun içine girdirmeye çalışıyorsunuz. Yani size bazı şeyler veriyor ve buradan da basarak next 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 diye ilerliyorsunuz. Ve her ilerlediğiniz bölümde de <coughs> sizlere, kusura bakmayın bu arada, sizlere başarım veriyor. Yani başarım da nedir? Bunlardır. Örneğin buradan böyle şekilli nickler yazabiliyorsunuz. Yani bu Zup serisinde hepsi aynı değil. Ben buradan neon efekti olarak bunları koydum. Çünkü gayet hoşuma gitti. Çünkü arka planla vesaire uyumlu. Yakın zamanda bu arka planı da değiştireceğim. Şu an satışta olan, yani <laughs> düşürdüğüm bir wallpaper var. 38-40 TL civarında onu satmayı düşünüyorum. Yani onunla beraber 20'ye basıp burayı çok güzel bir şekilde dizayn edeceğim. Beraber eklerseniz de beraber oynayabiliriz. Zaten buradan linkim belli. Açıklama kısımları zaten Discord linkimiz var. Gelip bizlerle beraber oyunlar oynayabilirsiniz. Uzatmadan tekrardan <laughs> videoya geçeyim. Arkadaşlar bunda bu başarımlar var mı? Var aynen. Bakın bunları içeriyormuş. Mesela A, B, C, D. Bakın bir sürü burada size harfler veriyor. Ben sonuna kadar ilerlemedim. Çünkü nickim Kokato olduğu için T kısmında bitirip U'ya, V'ye, W'ye, Y'ye, X'e falan geçmedim. İsterseniz gelin başka bir Zup serisine bakalım. Buraya ben tekrardan Zup yazayım. Bunlar indirimdeyken bu arada 1 lira 20 kuruş vesaireydi. Ben indirimde videoyu yetiştiremedim. Yani kusura bakmayın. Lütfen bana sövmeyin. Ama indirime girdiği zaman alabilirsiniz. Örneğin Zup F serisine gireyim. Buradan Örneğin 640 tane Steam başarısı gerekiyormuş. Yani bununki kötüymüş. Ben bunu aldım ama pek sevmedim. Bakın burada bir sürü böyle harfler var. Yani 2 saat içerisinde oynamadıysam zaten ben bunu iade etmeyi düşünüyorum. En azından 1 lira 1 liradır. 1 lira hesaba yatar. Ben Zup S serisini sevdim. Aynen S serisi değil mi? Evet. Siz de bu şekilde gayet güzel bir başarı vitrini oluşturabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz ve sevdiyseniz <laughs> yani kısacası ben başka bir şey demiyorum. Kanalıma abone olmayı ve dediğim gibi videoya like atmayı unutmayın. Diğer videomda bunları nasıl yaptığımı merak ediyorsanız örneğin Instagram, Twitch ve YouTube ve bunun gibi birçok böyle şekilli profilleri merak ediyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.